Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökkuşağı. Bugün sizlerle kitap incelememize devam ediyoruz. Bu seferki kitabımızın ismi Ç Harfi Kardeşliği. Behiç Ak'ın bir kitabı. Behiç Ak oldukça güzel bir yazar olduğu için bu kitabı almıştım. Diğer kitaplarını da tavsiye ederim. Ama bugünkü videomuzun konusu bu kitap. Gülümseten öyküleri okul ödevine gerekli olunca arayıp tarasa da nüfus kağıdını bulamaz Ali. Yenisi için başvurulur. Böylece şaşırtıcı bir gerçek ortaya çıkar. Ali'nin soyadı kayıtlarda sonuna Ç eklenip hoşgörüç olarak yanlış yazılmıştır. Babası öfkeli, Ali ise Ç harfinden pek memnundur. Tek bir harf bambaşka biri yapacaktır onu ve işte sosyal paylaşım sitesinde de okulda da Bay Ç olarak tanınmıştır bile. Ancak her şeyin tüketilip çöpe atıldığı bir dünyada Ali Hoşgörüç nasıl direnecektir? Burada zaten Behiç Ak'tan bahsetmiş. Ben de biraz bahsettim ama buradaki de yine daha kapsamlı bir bahsetme. Gülümseten Öyküleri ve Tombiş kitapları çok sevilen sanatçı, yazar Behiç Ak, günümüzde sosyal medyanın yaşamlarımızı nasıl değiştirdiğini anlatıyor. İnternet ortamındaki dostlukların ve tüketim çılgınlığını çocuk gözünden yorumlandığı kitapta, soyadının sonuna bir eklendiği ve harfle sanal kahraman dönüşen Ali'nin yeni kimliğinin kendinden bağımsız, bağımsızlaşması karşısındaki düşünce ve duyguları öne çıkıyor. Açıkçası bu kitabın bu zaman için çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu aralar hepimiz sosyal medyada vakit geçiriyoruz. İşte birbirimiz sanal ortamda dostluklar. Ayrıca tüketim çılgınlığı da had safhada. Herkes günde bir bilgisayar atıp çöpe atıyor. Atıyor neredeyse. O kadar değil ama yani günde milyonlarca ekmek çöpe attığımızı düşünürsek tüketim çılgınlığını kendi gözlerimizle görebiliriz. Ben de bu yüzden bu kitabı tanıtmaya karar verdim. Behiç Ak'ın diğer kitaplarını da okumanızı tavsiye ederim. Bunlar başka bir videonun konusu. Ben, okuyanlar yorumlara yazabilir. Güneşığı kitaplığının bir kitabı. Behiç Ak'ın diğer kitapları gibi. Kırtasiyelerden temin edebilirsiniz. Ayrıca bu kitap iki bin on dört Çogem Çocuk ve Gençlik Edebiyatı Roman Ödülünü de almış. Yani gerçekten eleştirmenler tarafından da tavsiye edilmiş, beğenilmiş bir kitap. Bu tip videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bir başka kitap incelemesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.